İnsanları şirkten sakındırıp insanları tevhide çağırdığımız zaman bize aşırı diyorlar. Bize katı diyorlar. Bize kaba diyorlar. Öyle değil kardeşim. Vallahi biz sizin iyiliğinizi düşündüğümüz için sizi uyarıyoruz. Allah'a yemin olsun ki biz sizin dünyada da ahirette de Allah tarafından aşağılanıp küçümsenmemeniz için sizi uyarıyoruz. Sizi tevhide davet ediyoruz. Eğer biz katı kaba insanlar olmuş olsaydık sizi bırakırdık, başka şeyler yapmış olurduk. Ben kaba olsam ne olur, kaba olmasam ne olur? Allah sana necis diyor. Yani ben sana sen tertemizsin desem, sen pırıl pırılsın desem, senden daha iyisi yok desem ne olur? Allah sana şirk koştuğundan ötürü necis diyor. Ben sana cennete gideceksin, cennet seni bekliyor, Allah'ın rahmeti geniştir desem ne olur? Allah seni affetmeyeceğini söylüyor. Allah cenneti sana haram kıldığını söylüyor. Ben sana iyilik yapıyorum, iyilik. Biz size iyilik yapıyoruz. Sizin Allah'tan duyup da telafi edemeyeceğiniz bir hakikati dünyada iken size hatırlatıyoruz. Ve vallahi sizler Allah'a şirk koşuyor olmanıza rağmen size namazı anlatanlar sizin ananıza küfreseler size daha iyisini yapmış olurlar. Siz Allah'a şirk koşarken size zekatın ahkamını anlatanlar sizin çocuklarınızı gözlerinizin önünde kıtır kıtır kesseler size daha büyük bir iyilik yapmış olurlar. Çünkü bunların telafi edilmesi mümkündür. Ama siz müşrik bir şekilde Allah'ın huzuruna gittiğiniz zaman yapmış olduğunuz ameller size fayda vermeyecek ve Allah Azze ve Celle sizi cehennemine koyup cenneti size haram kılacak. Tevhid davetçileri insanların hayrı ve iyiliği için çıkarılmış bir ümmettir. İnsanlar sizi anlamasa da kardeşlerim, insanlar size aşırı da dese, insanlar size katı da dese, kaba da dese siz bunları aldırmayın. Bilin ki siz onlara iyilik yapıyorsunuz. Onları aldatıp onları pohpohlayanlar, asıl onlara kötülüğü yapanlar ise onlardır.